Benim sorum e, oy kullanma üzerine olacaktı hocam.
Hı hı.
Şimdi hocam İslami bir sistemde, yani şeriatın hakim olduğu bir sistemde e, İslam devlet başkanı halifenin belirlenme usulünün e, halk oyuyla olmasını caiz midir değil midir hocam?
Şimdi caiz midirden ziyade mümkün müdür değil midir diye soralım.
Evet.
Mümkündür. Niye mümkündür? Çünkü şöyle iki şeyi çok net bir şekilde birbirinden ayırmamız lazım. Şimdi İslam'ın içtihada kapattığı alanlar vardır. Bir de içtihada açık bıraktığı alanlar vardır. İslam'ın içtihada kapattığı konu nedir? Onu söyleyeyim size. Bir, devletin yönetimi şeriata göre olacaktır. Bu içtihada kapalı bir konudur. Yani bütün dünya birleşse, dese ki biz başka bir sistem istiyoruz, İslam hayır der. Allah'ın indirdiğiyle olacak. İki, Müslümanların halifesi Müslüman olmak zorundadır. Yani bize bizden bir emir emirlik yapabilir. Bizim imamımız, bizim kalkanımız, bizim sahibimiz bizden birinin olması gerekir. Bu içtihada kapalı bir şeydir. İçtihada kapalı bir konudur. Çok güzel. Bu ikisi yerine geldikten sonra, yani halifemiz Müslüman ve Allah'ın şeriatıyla hükmediyor. Ehlül hallil akd, yani toplumu temsil eden bir temsilciler to- şeyi, toplumu, senatörler gibi, bunlar kendi içlerinden birini seçerlerse İslam buna eyvallah der. Dört tane Müslüman halife toplumun önüne koyarsın adayı. Dersin ki bunlardan hangisini seçiyorsanız onu getirelim. Onlar onu seçerler. Burası içtihada açık. İnsanoğluna bırakılmış. Her zamana, her çağa uygun olan hangisi ise onun olması gerekir.